Merhaba arkadaşlar, amatör iki testin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki anahtar açıkken K arasındaki eşdeğer direnç. Şimdi anahtar açıkken akım ne yapacak? Gelecek. Üst tarafta iki ve dörtlük dirençten, yani toplam altılık dirençten geçiyor. Alt tarafta üçten geçiyor. Sonra bu ikisi şurada ne yapıyor? Birleşiyor. Daha sonra da ikiden geçip devreyi tamamlıyor. altı ile üç paralel olduğu için buranın eşdeğer direnci iki yapar. iki ile iki seri olduğu için devrenin şu anda eşdeğer direnci kaç? dört. Anahtarı kapatırsak arkadaşlar akım ne yapacak? Akım buradan gelecek. Bakacak bir, iki, üç tane yol var ama ortada dirençsiz yol var. Dolayısıyla ne yapacak? Dirençsiz yolu tercih edecek ve şu üstte ve alta gitmeyecek bu sefer. Yani bunlar kısa devre olacak. Sadece ne kalacak? iki R kalacak. Dolayısıyla devrenin eşdeğer direnci R ikimiz o zaman iki R olacaktır. R bir bölü R iki oranı dört bölü ikiden iki çıkacak. Şekildeki devresinde K anahtarı kapatılırsa en çok kaç lamba ışık verir demiş. Şimdi K'yı kapattık. Şimdi üretici burasına sen A dersen burası ne olacaktır? A olacak. Burası A olacak. Burası A olacak. Şu alt yoldan gelirsen burası A olacak. Burası A oldu. Burası da A oldu. Şuraya B dersem o zaman burası nedir? B'dir. E şimdi A'dan B'ye bir şey yok. O zaman bir harfe daha geçeyim. Şuraya da C dedim. Burası C ise arkadaşlar burası C olur. Burası C olur. Düz yoldan devam edersen C olur. Yukarısı C, burası C, burası C. Şimdi şu lambanın iki ucu C C olduğu için bu kısa devre. Bunun iki ucu A A olduğu için bu da kısa devre oldu gitti. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? A'dan C noktasına bir, iki, üç, dört tane yoldan gidiyor. Yani dört tane lambamız var orada. bir, iki, üç, dört. Sonra C'ye gittikten sonra C'den B'ye giden bir tane lamba var. Yani şu anda kaç lamba ışık veriyor? Sadece şu ikisi kısa devre. Geri kalan şu bir, iki, üç, dört, beş tanesi ne yapmış oluyor? Işık vermiş oluyor. Cevabımız Denizli olacaktır. Anahtar açıkken K arasındaki eşdeğer direnç R bir kapatılınca R iki. Açıkken ne oluyor arkadaşlar? K'dan geliyor. Şuraya L dersek burası L, burası L, burası L, burası L. Şurası da ne? K, burası da K. K'dan direkt L'ye giden bir ne var? on iki var. Yani K'dan geliyor. Direkt on ikiden geçip direkt L'ye gidiyor. K ile L arasında bir ucu K'da, diğer ucu L'de. Bunu çizdik. Sonra K dediğim bu nokta başka bir yol var. Buradan geliyor arkadaşlar. dörtten geçiyor akım. Sonra ne yapıyor? birden geçiyor. Yani dört artı birden geçiyor seri. Sonra buraya gelip L'ye gitmek için ne yapıyor? ikiye ayrılıyor ve nereden geçiyor? iki ve ikiden geçerek devreyi tamamlıyor. Şu iki ile iki paralel olduğu için aynı değerde olduğu için iki bölü ikiden bir yapar. dört, bir ve bir seri olduğu için şu alt kolun tamamı altı yapacak. on iki ve altı paralel. E ben bunları on ikide eşitlerim. on ikinin on iki olması için bir ile çarparım. altının on iki olması için iki ile çarptığım için on iki bölü üçten buranın toplam direnci kaç çıkacak? dört. Yani şu anda devrenin eşdeğer direnci kaç arkadaşlar? dört.
Peki anahtarı kapatırsak ne olacak? Anahtarı kapatırsak arkadaşlar ne olacak? Bu sefer şuraya L demiştik ya, anahtar kapalı olduğu için burası L, burası L, burası L olur. O zaman şurası dikkat edersen R, iki R ve iki R şu kısım ne yapıyor? L'den geri L'ye gidiyor. Yani bunların hepsi ne? Kısa devre. K'dan L'ye bir dört ile geçiyor, bir de on iki ile geçiyor. Yani bu sefer K'dan çıkıyor. Bir dörtten geçip direkt L'ye ulaşıyor. Bir de on ikiden geçip direkt amacı zaten son nokta L'ydi. L'ye ulaşmış olduk. Sadece on iki ile ne var? dört var. O zaman buranın eşdeğer direnci yine on iki ile eşitlerim. dördün on iki olması için üç ile, on ikinin on iki olması için bir ile çarptığım için on iki bölü dörtten ne çıkacak? Eşdeğer direncimiz bu sefer de üç çıkacaktır. Yani oranımız dört bölü üç olacaktır. X, Y arasındaki direnç on iki ohm'dur. Buna göre K L arasındaki eşdeğer direnç nedir? Şimdi X ile Y arasındaki direnç on iki ohm'sa arkadaşlar bir iletken direnci boyuyla doğru orantılıdır. Yani şuranın tamamı on iki ohm'sa burası bire iki oranda böldüğümüz için on ikiyi ne yapacağız? üçe böleceğiz. on ikiyi üçe bölersem şuranın direnci dört olacak. Şu kısmın direnci de ne olacak? sekiz olacak. Toplam direnç on iki idi zaten. Şimdi harflendirme yapalım. Burası K, burası K, burası K. K dedim, K dedim ve K dedim. Ulaşmamız gereken son nokta burası L olduğu için burası L oldu, burası L oldu, burası L oldu, burası da L oldu. Şimdi arkadaşlar direkt K'dan L'ye giden bir ne var? altı var. K'dan L'ye giden bir altılık direncimiz var. Şu gitti. Yine K'dan L'ye giden bir dört var başka bir yolda. K'dan geliyor. Direkt dörtten geçiyor ve L'ye ulaştı. Bu da gitti. Başka bir K noktası daha var. E buradan geliyor. Ne yapıyor? altıdan geçiyor. altıdan geçtikten sonra buraya gelince ne yapıyor arkadaşlar? ikiye ayrılıyor. Bu taraftan giden sekizden geçiyor. Diğer yola giden de şu sekizli kısımdan geçiyor. Ve sonra bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Burada birleşmiş oluyor. Aynı tel üzerinde birleşiyor. E sonra tekrar bir daha ayrılıyor. Bir dörtten bu taraftaki de başka bir dörtten geçip dört ve dörtten geçip L'ye ulaştılar. L, L dediğimiz son noktaya ulaştı. Şimdi şu dört ile dört paralel olduğu için aynı değerde olduğu için dördü ikiye bölersem ne kalır? iki kalır. Buranın eşdeğer direnci sekiz sekiz paralel olduğu için aynı değerde olduğu için ikiye bölersem burası dört olur. altı, dört ve iki seri olduğu için bu alt kolun tamamı on iki olacak. Dolayısıyla K'dan L'ye giden en üstte bir altılık yol var. K'dan L'ye giden bir dörtlük yol var. Bir de en altta K'dan L'ye giden on ikilik yol var. Üçü de birbirine ne? Paralel. E eşdeğer direnci bulacağım için ne yapacağım? Bunları kaçta eşitlerim arkadaşım? on ikide eşitlerim. altının on iki olabilmesi için iki ile çarparım. dördün on iki olması için üç ile çarparım. on ikinin on iki olması için bir ile çarparım. Dolayısıyla eşdeğer direncim on iki bölü altıdan kaç çıkacaktır? iki ohm çıkacaktır. Cevabımız Adana'dır. N tane R, N tane iki R. Birinci devre eşdeğer. E seri ise direkt ne yapıyorum? Topluyorum. N tane R'yi toplarsam ne olur arkadaşlar? N çarpı R olur.
iki tanesi iki R, üç tanesi üç R, beş tanesi beş R, N tanesi N R oldu. Peki buraya bakarsak e burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsi aynı değerde olduğu için o direnci kaç adetse ona böleceğiz. E direncimiz ne? iki R. E kaç tane var? N tane var. O zaman buranın eşdeğer direnci de iki R bölü N'dir. iki R bölü N. E, dolayısıyla şu R'ler sadece ters çevirip çarparsam N ile N'i çarptığım için N kare bölü iki olacaktır. Dolayısıyla R bir bölü R iki oranı N kare bölü iki çıkacak. K L arasındaki eşdeğer direnç demiş. K dedik. Burası K dedik. Buraya K dedim. Buraya K dedim. Şu ulaşmam gereken son nokta L ise burası L, burası L, burası L, burası L ve burası L. Direkt K'dan L'ye giden ne gördün? altıyı gördüm. Bir ucu K'da, diğer ucu L'de, bu gitti. Yine K'dan L'ye giden bir ne var? Bir altı daha var. Bir altıdan daha geçip K'dan L'ye gittik. Başka K'dan L'ye giden bir de iki var. Bir ucu K'da, diğer ucu L'de olan bir de iki var. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Geriye şu kısım kaldı. K'dan geliyor, şu dörtten geçiyor. Sonra iki tarafta L olduğu için kaça ayrılıyor? ikiye ayrılıyor. Yani başka bir K'dan gelen yolda dörtlük dirençten geçiyor. Sonra ikiye ayrılıyor ve dört ve dörtten geçerek nereye ulaştı? L'ye ulaştı. Şu dört dört iki yapar. dört ile iki seri olduğu için altı yapar. Dolayısıyla K'dan L'ye giden bir altı var. Bir altı var. K'dan L'ye giden bir iki var. Bir de K'dan L'ye giden bir altı daha oldu. Şu alt tarafın tamamı. E, altı değiştirelim bunların hepsini. Şu altının altı olması için bir ile çarparım. Bu altının altı olabilmesi için yine bir ile çarparım. ikinin altı olması için üç ile çarpacağım. altının altı olması için yine bir ile çarpacağız. Dolayısıyla eşdeğer direncimiz altı bölü altıdan bir ohm çıkacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Şimdi arkadaşlar üç tane seri üreticimiz var. Bakıyorum artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye. Üçü de aynı yönde akım üretmek istiyor. Dolayısıyla burası V, V, V dersem burada devrenin toplam E M K'sı ne olacak? üç V olacak. I çarpı R'den o zaman hani ben V'ye kafadan bir I R değeri vermiş olayım. Dolayısıyla V'ye I R verirsem buranın toplam potansiyeli üç V olduğu için e, direncimiz de ne olacak? üç V olacak. üç V olması için ne yapacak? üç i'lik akım geçecek. Nereye doğru? İşte bunların istediği bu yöne doğru. E bunlara da V, V, V dedik. E paralel olduğu için toplamı ne oldu? Paralel olduğu için toplamı yine bir V oldu. E burası bir V ise e direncimiz de bir V olacak. E bir V olması demek buradan bir i'lik akım geçecektir. Ampermetreden geçen akım artar. Hayır, ampermetre az önce üç i geçiyordu. Şimdi ampermetreden bir i geçiyor. Yani ampermetreden geçen akım azaldı. Dirençlerin uçları arasındaki potansiyel fark artar. E, direncin uçları arasındaki potansiyel fark üç V'ydi. Şimdi ise V oldu. Azaldı. Üreteçlerin tükenme süresi artar. Şimdi buradan üç i geçtiği için ve seri olduğu için bunların her biri ne yapıyordu? Her biri üç i'lik akım üretmiş oluyordu. Seriler aynı akım üretirdi. Yani bu devreden üç i ne yapıyor? üç i'lik akım böyle dolaşıyor. Dolayısıyla her bir üreticinin ürettiği üç i'dir. E burada I akımı geliyor ve I akımını burada üç tane üretici paylaştığı için, paralel olduğu için her biri I bölü üç, I bölü üç ve I bölü üçlük akım üretecek. O zaman ürettikleri akım azaldı. Ürettiği akımın azalması demek pilin bitme süresinin yani ömrünün artması demektir. Yani hangisi doğrudur? Yalnızca üç doğrudur.
K anahtarı kapalı, L açıktır. K'yı açıp L'yi kapattığımızda hangi lambalar ışık verme durumu değişmez? Şimdi bakalım arkadaşlar. Başlangıçta buraya ben A desem veya burası A olur, burası A olur. Anahtar kapalı olduğu için burası A olur, burası A olur, burası A olur. Dolayısıyla şu X ve Y ne? Kısa devre. Ne yapıyor akım? A'dan geliyor, yani şuradan geliyor. T'den geçiyor, sonra Z'den geçiyor. Yani başlangıçta ne yapıyor arkadaşlar? Sadece T ve Z ışık veriyor. X ile Y ışık vermiyor. Sönmüş durumda. İlk durumumuz bu. Sonra ne yaptık? Bu sefer bu anahtarı açıp L'yi kapattık. Burayı açtık. Şu L'yi kapattık. Şimdi buraya ben yine A dersem burası A oldu. Burası A oldu. K açık olduğu için artık harf öbür tarafa gitmedi. İşte şuraya B dersem burası B'dir. E şuraya da atıyorum M dersek. E burası M ise burası M oldu. Burada M oldu. Burası M oldu. Burası M oldu. T ne oldu? Kısa devre oldu. Dolayısıyla akım bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? İşte K'dan M'ye geçiyor. Kimden? Bir X ile bir de Y'den geçiyor. Bir yolda X'den bir yolda Y'den geçiyor. Sonra M'ye geçip birleştikten sonra Z'den geçerek ne yapıyor? Devreyi tamamlıyor. Yani ikinci durumda X, Y ve Z ışık veriyor. E ilk durumda Z ışık veriyordu. İkinci durumda da Z ışık verdiği için ne yaptı? Z'nin ışık verme durumu değişmedi. İlk durumda T ışık veriyordu. Şimdi T vermediği için T değişti. X, Y vermiyordu ama şimdi verdiği için onlar da değişti. Yani değişmeyen, ışık verme durumu değişmeyen sadece kimdir? Z'dir. yüz watt gücündeki bir ampul günde iki saat ışık vermektedir. otuz günde bu ampulün elektrik maliyeti kaç liradır? bir kilowatt saat elli kuruşmuş. Şimdi arkadaşlar biz burada harcadığımız enerjiyi hesaplayacağız ama ne cinsinden enerjiyi? Güçle zamanı çarpacağız. Yalnız gücü kilowatt, çalışma süresi de saat olarak alacağız. Şimdi gücü yüz watt. E bunu kilovata çevireceğiz. Kilowatt demek bin watt demektir. O zaman ben bu yüzü bine bölersem ne olacaktır? sıfır virgül bir kilowattlık bir gücü var lambanın. Gücü sıfır virgül bir kilowatt. E ne kadar süre çalıştı? Her gün iki saat iki saat. Dolayısıyla otuz günde altmış saat çalıştı. Çalışma süresi de altmış saatle çarparsam ne oldu? altı kilowatt saatlik enerji harcadı. E, kilowatt saat elli kuruşmuş. O zaman altı kilowatt saat ne yapacaktır? üç lira yapacaktır. Yani bu lambanın elektrik faturasının etkisi üç lira olacaktır. Evet arkadaşlar, amatör iki testi de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.